Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün o minnacık evimi göstereceğim. Neyse başlayalım. Eğer bu videoyu beğenip atıp abone olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz. Bakın, iki gözlü bir ağaç var. Nereden geldiğini bilmiyorum ama çok güzel. Ağaca olan aşkım. Neyse, evin kenarlarını da göstereyim. Bakın böyle camları falan var. Arkası böyle normal fasulye ev işte. İçine girelim. Böyle. Bu kutudan aldığım çiçekler var. Bu kutu. Adını unuttuğum bir bebek eşyası var. Raflar var. Bu halıdaki yeşil şeyleri sorgulamayın. Her neyse, koltuklar var. Televizyon da var tabi. Her neyse. Her neyse işte iki kişilik koltuklar var. Şömine var. Bedava gelen halı var. Banyo var. Burada da hayvanımın eşyaları var. Bana bedava gelen bir şey var. Mutfak var. Dört kişilik bir masa. Kuzenlerle oynarız diye. Ayşe, ben Feriha Zehra. Birisi bebek olmak zorunda. Rengi güzel diye almıştım, bence güzel. Geldik tezgaha. Anlatılacak bir şey yok, mutfak. İşte.
Burası çocuk odası. Bilgisayar. Yatak ve giysi yeri. Çadır. Burası çok boştu. Bebek odası. Sıra benim odam. Bana gelen ve hayla nereden geldiğini bilmediğim robot köpekler. Lamba. Burada da bedava gelen halılar. Bence fakirim. Bilgisayar var. Muhtiş dolap ve yatak var. Bir de oturak. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle bitsin. Görüşürüz.